Ayet-i kerimeyle Allah ve Resulünün düşmanlarına düşman olan, Kur'an ve sünnete düşman olana düşman olan. Şimdi bazen derler böyle, ya bu dil sana yakışıyor mu? Allah ve Resulüne düşman olanlara düşmanım. Vatanıma, milletime düşman olanlara düşmanım. Kur'an ve sünnetime düşman olanlara düşmanım. Hırsızlığa düşmanım, arsızlığa düşmanım, yan kesiciliğe düşmanım, uyuşturucuya düşmanım, lütülüğe düşmanım, fuhşiyata, fahşiyata düşmanım. Bunlara düşmanım. Allah'ın haramlarını açıktan işleyenlere düşmanım. Ne yapayım? Kumara dost mu olayım? Ne yapayım? Fuhuşa dost mu olayım? Ne yapayım? Eşcinselliğe dost mu olayım? Ne yapayım? Faizciliğe dost mu olayım? Ne yapayım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hadisleriyle alay eden, onun sünnet-i seniyesiyle alay eden, onları inkar edenlerle dost mu olayım? Etrafına kamunun parasını, malını, mülkünü peşkeş çekenlerle dost mu olayım? Bunları söylemeyeyim mi? Biz Kur'an ve sünnetin haram ettiği her şeye düşmanız. Biz Allah ve Resulüne düşmanlık edenlere düşmanız. Bizim sufiliğimiz, benim sufiliğim böyle. Beğenmiyorsan yolun açık olsun. İstediğin yere git. İstediğini dinle. Ben Allah ve Resulüne dost olanlarla dost olma yolunda gideceğim. O inam etti, ihsan etti, o peygamberlerin, o velilerin, o evliyaların, o sufilerin yolundan gideceğim. Ve ben Allah dostlarının yolundan gideceğim. Ben bir Allah dostu bulmakla mükellefim. Hazreti Pir diyor ki, ondan dinin tatlı suyu kaynayıp durmaktadır. Kimden? Allah'ın gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olandan. Aklı, Cenab-ı Hakk'ın katından bir ruh ile desteklenen. Dikkat edin buraya. Aklı, Cenab-ı Hakk'ın katından bir ruh ile desteklenen.